Sevgili Podcaster App Spor Podcast'i dinleyicileri, ilkeli, taraflı ve kadınların nesnesi değil, öznesi olduğu spor podcast'imize hoş geldiniz. Bu programda sporu saha içine hapsetmiyor ve sosyolojik yönleriyle ele alıyoruz. Oyunlardan bir dünya kuran ve sporu yaşamın tam da merkezinden anlatan program Anıl Hoca ile Yakın Markaj başlıyor.
Hocam o zaman e, bu gruba dair istiyorsanız ben de kısa da birkaç bilgi vereyim. Şu anda futbola dair sıkıcı bilgiler vereceğim müsaadenizle.
Tamam. Peki sıkıcı kısmını evet üstlenerek bir kibarlık yaptın zaten.
Şimdi, evet tabii ki. Tabii ki sıkıcı bilgileri. Bu programdaki bütün sıkıcı bilgileri ben veriyorum hocam. Ben biraz da böyle Hırvatistan ve Çekya'ya dair azıcık konuşayım.
<laughs>
Sonra size zaten şeyleri soracağım. Yani birkaç sorum olacak bu gruba dair. Daha henüz grubu değerlendirmeyi bitirmedik. Onu da söyleyeyim.
Daha, daha ana anlatacağım. Evet doğru.
Tabii. Ben biraz Hırvatistan'dan bahsedeyim. Bu gruptaki e, favori takım, en başta söyleyeyim. Zaten en son bölümde bunu değerlendireceğiz ama çünkü son Dünya Kupası'nın finalisti ve Avrupa Şampiyonası'na altıncı kez katılıyorlar şu anda. Yani Avrupa Şampiyonası deneyimi yüksek bir takım.
Evet doğru.
iki bin sekizde çeyrek finalde kaybettiler. yüz yirminci dakikada kaybettiler, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Elemelerde zaten grup lideri olarak geldiler buraya. Yani zaten bir lider takım. Defansif ve orta sahası çok güçlü. Şimdi bir sürü isim var. Dinleyiciler lütfen esame listesini önüne açsınlar ve baksınlar. Şu anda benim önümde. E, tek sorun forvet hatlarına dair. Orayı da çözerlerse sorun yaşamadan bu grupta birincim Hırvatistan. Hani şimdiden son bölüme dair de ilk birincimi, tabii ki birincimi söylemiş olayım.
Aa, öyle mi? Şey Modric.
Ve
Modric oynar kesin.
tabii ki, e, tabii ki Modric oynayacak. Yani hocam istiyorsanız konuşalım ama Kovacic, Modric, Brozovic, Pasalic, yani şimdi sayıyorum isimleri.
Yok ama daha
Sayıyorum saydıkça böyle bunların hepsi...
for, şeyde ileride kim var?
Hocam ileride, ileride Kramaric oynuyor Hoffenheim'de.
Forvet?
Yani kötü bir forvet değil. Çok severim ama bu işte çok üst düzey turnuvalarda, bu zorlu maçlarda ne yapacağını görmediğimiz bir forvet.
Evet.
Bir de Rebic var Milan'dan ama o da tam bizim anladığımız anladığımız tarzda klasik bir forvet değil.
Ha doğru. Evet.
Yani hani böyle kanada yakın ya sol ayağı güçlü ama bizim işte Beşiktaş'taki Talisca gibi hani böyle gizli forvet gibi bir forvet, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Hmm. Gizli <laughs> gizli forvet evet.
Gizli yani umarım çok gizlenmez hani.
Çok çok umarım çok gizli değildir diyorsun.
<laughs> Evet. Bir de diğer bahsetmek istediğim takım Çekya. Şimdi Çekya'nın tarihindeki başarılara bakıyorum. yetmiş altı Avrupa Şampiyonası şampiyonu. Ancak şöyle bir şey var. Doğu bloğu ülkelerinin hiçbiri blok dağıldıktan sonra bir başarısı yok. Blok dağılmadan önce yani Sovyetleri biliyoruz zaten. Sovyetlerin var, bir şampiyonluğu var.
Evet.
Çekoslovakya'nın var ve Yugoslavya'da Yugoslav ekolü dediğimiz ekol oluşturmuş bir ülkeydi.
Evet.
Ama Doğu bloğu dağıldıktan sonra Bu ülkelerin hiçbiri neredeyse büyük bir başarı elde edemedi. İşte Hırvatistan'ın Dünya Kupası finalistliği dışında diyeyim. Bir yandan da çok ilginç bir şey var. Çekya da katıldığı turnuvalarda katılırsa eğer başarılı oluyor.
Evet, bir de katılıyor da galiba. Mesela ya Hırvatistan'dan çok Euro'ya katıldı bence.
Tabii tabii. Şöyle söyleyeyim, doksan altıdan bu yana her turnuvaya katıldılar.
Evet, evet. Yani iki bin on ikide Hırvatistan yoktu. Çekya hepsinde vardı, öyle biliyorum.
Evet, yani Hırvatistan'ın bir eksiği var. Yani bir turnuvaya katılamadı. doksan altıdan bu yanayı sayarsak işte Doğu bloğu dağıldıktan sonra katıldıkları turnuvalarda Çekya bütün turnuvalara katıldı.
Hı hı.
O yüzden turnuva deneyimi yüksek. Bir de şöyle bir özelliği var Çekya'nın.
Doğru.
Avrupa Şampiyonası elemelerinde İngiltere ile aynı gruptaydı. Ne olduğunu da çok anlamadığımız, bir anlam veremediğimiz Uluslar Ligi'nde de İskoçya ile aynı gruptaydı. Yani bu gruptaki iki takımla da bu sene içinde iki maç yaptı. İngiltere sekiz, tabii İngiltere Avrupa Şampiyonası'na sekizde yedi yaparak geldi.
Aa,
Bir mağlubiyeti var Çekya'ya.
aa öyle mi? Onu bilmiyordum.
Evet, evet.
Aa.
Bir maçta iki bir yeniliyor. Yani Çekya iki bir yeniyor İngiltere'yi. Diğer maçta beş sıfırla geliyor. Bu arada İngiltere, hani şunu da bahsedeyim, sıkıcı kısım madem. O, o bilgiyi de vereyim. İngiltere elemelerde korkutucu bir performans gösterdi. Kimsenin karşılaşmak istemeyeceği. Yani beş attı, altı attı, yedi attı.
Ya ben eleme maçlarını çok takip etmedim ama bence kriz <laughs> krizi fırsata çevirdi İngiltere yani. Ee, herhalde en çok İngiltere'nin işine gelecek bu şey, turnuvanın ertelenmesi, öyle düşünüyorum.
Hocam kim yorumlasa kendi yorumladığı takımla ilgili bu yorumu yaptı bu arada. Mesela enteresan bir bilgi vereyim size.
<laughs> Öyle
Herkes, herkes kendi takımıyla ilgili, kendi değerlendirdiği takımla ilgili bizim çok işimize yaradı diye <laughs> konuştu. Onu da söyleyeyim.
mi?
Ee, Çekya ile ilgili küçüklüğümde, işte o zaman Çek Cumhuriyeti'ydi. Böyle çok hayran olduğum bir takımdı. Bunu belirtmem gerekiyor. Rosický, Koller, Smicer, Nedved, Poborský. Bu isimler böyle benim küçüklüğümün hep kahramanlarıydı. Ve tabii ki küçüklükten beri böyle orta alt takımı desteklemeye de alışmışız. Favori olmayan, favori olmayan bir takım tutmak. Yani Çekya benim öyle tuttuğum takımlardan biriydi. Bu turnuvada da Hırvatistan'ı öyle görüyorum mesela. Hani evet, bir şeyler yapabilecek potansiyele sahip takım olarak Hırvatistan'ı görüyorum. Bu iki takımla ilgili sıkıcı bilgileri ben vermiş olayım şu anda.
Hayır, e, çok doğru. Şimdi Çe- e, Çekya'nın şeyi hani Euro e, deneyimi çok fazla ama Hırvatistan'ın da Avrupa e, futbolu deneyimi çok fazla. Yani çok enteresan. bin dokuz yüz yani e, Hırvatistan en erken bağımsızlığını kazanan ülkelerden biri Yu- Yugoslavya bağlamında. doksan birde bağımsızlığını kazanıyor, doksan ikide FIFA'ya giriyor. doksan üçte U E F A'ya giriyor. Yani bu hani demin bahsettiğim bu Avrupa'ya yüzünü dönme meselesini futbol üstünden de yapıyor yani. Evet, yani Euro şeyine bakınca e, Çekya hepsinde var. E, iki bin on ikide yok galiba şey Hırvatistan. E, ama Hırvatistan'da böyle bir Avrupa'ya dönme, yüzünü dönme üstünden bir futbolla öyle bir ilişkisi de var yani, öyle görüyorum.
O zaman e, gruptaki takımlarla ilgili istiyorsanız kısa kısa anılarımızı anlatalım. Ben e, başlayayım, sonra size devredeyim. Gruptaki Çekya ile ilgili aslında biraz anım var.
Tamam.
Anı da değil aslında, bir önerim var. Gençlere, Çekya'ya gitmek isteyen gençlere dair.
<laughs>
Prag'da bulundum. Gençlere önerim şu. Çok emin olmadığınız bir ilişkide e, karşı cinsle beraber lütfen Prag'a gitmeyin. Çünkü Prag dünyada görebileceğiniz en romantik şehir. Prag'a gittiğinizde insan şair olabilir, roman yazabilir. Yani Prag'a gittiğiniz an bunların hepsini yapabilirsiniz. İnsanın içindeki bu duyguları çok canlandıran, besleyen e, güzel bir şehir. Herkes görsün, tavsiye ederim. Ancak dediğim gibi biraz dikkatli olmak lazım. Biraz kendini bilmek lazım. Eğlence sektörü çok gelişmiştir. E, arpa suyu e, çeşitlerini lütfen deneyin. Onu tavsiye edebilirim. Prag çok da güvenilir bir şehirdir, onu da söyleyeyim.
Evet.
Gönül rahatlığıyla gece gecelere kadar eğlenebilirsiniz. Taksiciye güvenebilirsiniz. O yüzden Çekya'ya dair de bir sempatim de buradan gelir. Bunu söyleyeyim ve o zaman sizin engin deneyimlerinizden İngiltere, İskoçya ve Hırvatistan'ı alalım hocam.
Mesela. Şimdi tabii İngiltere'de ben beş yıl yaşadım. Ama e, yani tabii ben öğrenciyken e, Erasmus icat edilmemişken, <laughs> daha doğrusu Türkiye Erasmus programının bir parçası değilken şimdi
<laughs> Affınıza sığınarak Erasmus hala yaşarken.
<laughs> ben de diyecektim ki bu Twitter'daki Z kuşağı diyorlar ya, helvasını yapalım, yani o şeylere maruz kalmayayım ama e, yani hakikaten ben öğrenciyken Türkiye Erasmus programı bir parçası değildi ama işte başka e, Avrupa Birliği projeleriyle falan zaten benim yani yaşamak için gitmeden önce gittiğim ilk ülke de İngiltere'de, İngiltere'ydi ve Leeds'ti. Ve Leeds tam bu Leeds United Galatasaray meselesinden birkaç yıl sonraydı. E, böyle bir <laughs> talihsiz durumdu var. Neyse. Ee, şimdi ben e, İngiltere'de işte Birmingham'da beş yıl yaşadım. Doktoramı orada yaptım. Tabii çok fazla onun için anı birikti. Yani çok fazla şey anlatabilirim ama biraz daha futbola yakın olsun e, istedim bugün düşünürken ve e, tabii ki geldi böyle bir adı aklıma. Şimdi İngiltere ile ilgili önce şu gözlemimi paylaşayım. Sonra hani anlatacağım şeyi biraz daha anlamlandırabilirsiniz belki. Şimdi İngiltere'ye gidince tabii bir kültür şoku değil ama bir hani kültüre alışma süreci oldu. Yani birçok şey farklıydı falan ama benim en böyle çarpıcı gördüğüm şey hani İngiltere'ye dair e, böyle üç tane anahtar kelime söyle deseler bunlardan biri düzenleme olur, regülasyon. Yani her şey her şekilde regüle ediliyor, kurallara bağlanıyor falan böyle bir şey. Bu tabii hani Türkiye gibi biraz daha bunların esnek olduğu, kaosun hakim olduğu ülkeden gelince biraz enteresan gelmişti özellikle doktora zamanı ilk gittiğimde. Şimdi bu bir yandan çok iyi. Yani ilk gittiğinizde vay işte medeniyet böyle bir şey diyorsunuz. Çünkü işte bir ne bileyim barbekü yapacağınız zaman size işte kask veriyorlar, işte yanmaz yelek veriyorlar <laughs> falan. Ve her şeyin bir önlemi, formu ve kuralı var yani falan. Evet.
Hocam burada inşaat işçilerine vermiyorlar o kaskı.
<laughs> Yani İngiltere'de dünyanın en e, işçi güvenliği yüksek olduğu yer sayılmaz ama e, çünkü bunun e, tam da oraya geliyordum zaten. Bunun bir de şöyle bir dezavantajı var. Şimdi her, her şey bir kurala bağlanınca insan faktörü ortadan kalkıyor ve kurallar e, yani azıcık kuraldan sapma olunca sistem çöküyor. Yani hiçbir esneklik yok falan. İşte milyonlarca form doldurmak zorundasınız. İşte bir bankada üç ayda anca hesap açıyorsunuz falan. Böyle yan şeyleri de var. Şimdi bu regülasyon meselesini bir maçta nasıl e, yaşadım onu anlatacağım. Şimdi tabii o zamanlar hani Türkiye'de Passolig yok ama şeyde İngiltere'de böyle ona benzer bir sistem var. Yani hem maçlar çok pahalı hem de öyle hemen hadi maça gidelim deyip gidemiyorsunuz. Biz de işte bir Avrupa Kupası maçına gittik. Herhalde beş yılda bir tane böyle büyük maça gitmişimdir. E, para biriktirip anca doktora şeyinde. Aston Villa C S K A Moskova maçı. UEFA e, eleme maçıydı galiba. Ee, neyse biz böyle işte çok heyecanlıyız, bilmiyoruz, işte Villa Park'a gideceğiz falan. Çok büyük bir stadyum işte ve o zaman tabii hani Türkiye'de de böyle bir e, işte koltuk sistemi olmadığı için bize şu koltukta oturacaksınız dediler. Ve her şey bir düzenlenmiş, yani bize bayrak verdiler falan ama neredeyse bayrağı ne zaman sallay- sallayacağımızı söylüyor. Her şey düzenli. Biz de böyle stres olduk. Üç kişiyiz, üç Türk. Ay ne yapacağız acaba falan, neyse gittik böyle şey yapamıyoruz. Herkes ne yapıyor ona bakıyoruz falan. Bir yandan da bir ekran var. Acaba bizi çekerler mi diyoruz. Yani böyle bir stresle dolu, düzenlemeyle dolu bir maç. <laughs> Neyse acaba şey olacak mı? İşte bizi çekecekler mi? Ne yapsak? Şimdi nasıl varsak falan. Neyse maç başladı. Zaten bu hani kaygılar biraz azaldı falan. Ve o acaba bizi çekerler mi kısmında unuttuk tabii. Maçın şeyine daldık. Ee, hani Aston Villa maçı, biz Aston Villa tribündeyiz ama Aston Villa'ya da çok böyle sempati duymuyorum ben, işte monarşinin takımı. Hani Birmingham City elbette ki Premier Lig'de değil ama şehrimizin takımı diye biraz sempati var ama C S K A Moskova belki biraz daha sempati duyuyorum falan. Şimdi tam o sırada tabii biz maç izliyoruz falan. Bir anda arkadaşım arkadaşımı gördüm ben koca ekranda. Aa gerçekten çektiler. Arkadaşımın elinde sigara. <laughs> Tam sigara yaktığı anda ekrana çıktı ve bir anda böyle bir polis baskını gibi üç tane adam geldi yanımıza. Böyle lütfen söndürün o sigarayı falan böyle. Biz gerçekten yani yasak tamam sigara içmek ama hani bu kadar da büyük bir suç işlemiş olamayız falan. Ekranda <laughs> görüp geldiler böyle. <laughs> Yani neredeyse biz bizim doktora burslarını orada <laughs> şeye e, İngiltere'ye sigara parası olarak e, bırakacaktık. E, <laughs> böyle bir anım var şeyde Villa Park'ta.
Düzen, nizam ve intizamın ülkesi İngiltere diyelim o zaman.
İngiltere işlemiyor ama işte şey yani bu düzen, nizam ama bir yandan da böyle işte Ken Loach filmi, filmlerindeki gibi devamlı form dolduruyorsunuz. Böyle bir takım formlar <laughs> bir türlü bitmiyor.
<laughs>
Böyle pantolon paçası kısaltmak için falan. <laughs> Böyle hayat böyle geçiyor falan. Ee, şimdi yani ben Birmingham'ı çok seviyordum. Yani çünkü hani İngiltere'de bir büyük bir kentte yaşamıyorsanız hayat biraz yeknesak ve durağan olabilir. İngiltere, şey Birmingham tabii çok büyük bir şehir. Ee, çok göçmen, çok çok kültürlü bir şehir. İşte ne bileyim ben çok güzel bir gece hayatı var, çok güzel bir senfoni e, salonu var falan. Ben çok güzel bir e, öğrencilik zamanı geçirdim ama tabii çok da seyahat de ettim. E, İskoçya'ya da gittim. Yani dört beş kez herhalde Edinburgh'a da gittim. E, orayla ilgili ben çok sevdim. İskoçya'yı ve Edinburgh'ı çok sevdim. Biraz daha yukarılara da gittim aslında. Highlands'e kadar çıktık sanıyorum. Evet. En enteresan anılardan biri İskoçya'ya girişte, şimdi uçakla git, yani trenle de gidilebilirdi ama bir şekilde uçakla gittik falan. Ve ben de tabii haliyle Türkiye pasaportu var. Ee, ve gri pasaport var. Ben hani şey olduğum için, e, araştırma görevlisi olduğum için. Bir böyle kapıdaki adam zaten ne söylediklerini anlamak <laughs> mümkün değil. Kapıdaki e, şeyle, görevliyle böyle konuşurken tartışma da değil. Yani bir şey anlamaya çalışıyor. İşte bir form doldurmam gerekiyor, onu anlatıyor falan. Dedi ki vallahi dedi bilmiyorum. Siz bu işi Avrupa'da nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama burada böyle dedi. Şimdi yani Allah Allah bu benim repliğim aslında. Yani Avrupa, <laughs> hani bir anda Avrupalı oldum İskoçya'da.
<laughs>
İngiltere'den gittiğim için mi öyleydi yoksa Türkiye pasaportu yüzünden mi bilmiyorum ama hani öyle bir hani kimlik pazarlığı oldu orada. Bu da İskoçya'dan hatırladığım bir şey. Belki bu İskoç e, futbolu üstünden de böyle düşünebiliriz.
Hocam peki Hırvatistan?
Hırvatistan, <laughs> ya Hırvatistan tabii doktoradan sonra, yani doktora da değil doktoradan sonra birkaç kez gittim. Şey konferans için, bir toplantı için e, gitmiştim. Yani Hırvatistan'da bayağı üç dört e, kente gittim. Bunlardan birisi, e, konferanslardan biri Pula'daydı. Hırvatistan'ın böyle kıyıda e, bir şeyi, e, bir kıyı kenti. Çok güzel gerçekten, yani Hırvatistan kıyıları gerçekten görebileceğiniz en güzel kıyılardan biri. Bu Pula'da yani özellikle Yugoslavya zamanı bu Politbüro üyelerinin e, Yugoslavya e, zamanı çok fazla tatil için gittikleri bir yer. Böyle çok güzel eski evleri var falan, oteller var bilmem ne. Güzel bir otelde kaldık ama böyle tam altmışlar yetmişler oteli. Her taraf böyle, hatta Çelik Palas diye isim taktık. Her taraf böyle tahtalar, böyle merdivenler, insan havaya giriyor yürürken falan.
E, otelde Tito da kalmış. Şimdi ben tabii e, hem işte bir Arnavut, Serde biraz Arnavutluk da olduğu için işte merak ediyorum yani ne oldu, hani bu Tito kaldı mı, işte fotoğraflar var falan. Bu arada gittiğim yılda iki bin on üç Haziran, yani e, şey e, e, Hırvatistan'ın Avrupa Birliği üyesi olmasından bir ay sonra. Böyle bir bilgi de vereyim. Şimdi ben devamlı e, yani çok güzel, hani çok güzel vakit geçiriyoruz falan işte konferans sonrası da. Ben devamlı böyle oradaki insanlara Tito Tito <laughs> diyorum. Onlar bana bir Avrupa diyorlar. <laughs> Hani konuşmanın başında söylediği, söylediği e, Hırvatistan'ın yüzünü Avrupa'ya dönmesini birebir e, otelde, Pula'da yaşamış e, bir insan olarak.
<laughs>
<laughs> Ama Hırvatistan futbolu ile ilgili bir anım yok.
Hocam o zaman bu keyifli birinci bölümümüzü bitirelim. İstiyorsanız grup değerlendirmemizi yaptık. Şimdi programımızın ikinci bölümüne geçiyoruz. Altta kalan tercihler bölümü. Ben size çoktan seçmeli, çok dediğimde iki bu arada. Yani çok da çok değil. İkiden seçmeli, bazen üçten seçmeli sorular soracağım.
Hı hı.
Cevap formatında özgürsünüz. Birini seçebilirsiniz. Hiçbirini seçmeyebilirsiniz.
Tamam.
Hepsini seçebilirsiniz. Türkiye futbol tarihinden birini silecek olsaydınız hangisini silerdiniz? Emre Belözoğlu, Ümit Özat, Melih Şendil.
Hmm, güzel soru. Şimdi benim <laughs> bizim Ankaralar Özat diye bağırıyordur ama <laughs> sanıyorum Emre Belözoğlu'nu silerdim.
<laughs>
Yani hani temsil ettiği şeyler açısından, yani işte Ümit Özat da dünyanın en e, feminist <laughs> teknik direktörü sayılmaz. Ama yani temsil ettiği, bana hissettirdikleri, futbolu nasıl bir şey olduğunu anlatan insanlar açısından e, Emre Belözoğlu derim. Çünkü sadece yani onun e, ayrımcılığı çok daha çok yönlü. İşte siyahlara karşı, kadınlara <laughs> o daha mahir yani. Onun için e, sanıyorum Emre Belözoğlu der.
Evet. En büyük yeteneği ayrımcılık konusundaki çeşitliliği diyelim hani.
<laughs> Ya bunu böyle koyunca da çok tuhaf oluyor.
<laughs>
Yani diğerlerine haksızlık olmasın tabii. <laughs>
Peki hocam, iki bin iki milli takımını mı daha ait hissettiniz? Kendinizi oraya ait hissettiniz. iki bin sekiz milli takımını mı?
Şimdi yaşanmışlıklardan <laughs> bahsediyorsak iki bin sekiz tabii ki. Çünkü iki bin sekiz Euro iki bin sekizde İngiltere'deydim. E, ve e, yarı e, şeyle Hırvatistan'la olan çeyrek final maçını İngilizler ve Hırvatlarla birlikte izledik. Yani oradaki hani çünkü zaten bu e, Avrupa Kupası şey Euro e, şeyleri ya da UEFA Kupası böyle bir hani ulusal kimlikle de tanımlanan bir şey ya ve ulusal kimlik her zaman da çok ön planda olan bir şeydi. Yani kendimi her zaman Türkiye'li olarak tanımlamıyorum ama orada Türkiye'li olarak tanımlamıştım. Çünkü hani başka bir şeydeydim, deplasmandaydım. Onun için e, iki bin sekiz derim.
Furu mu, Virginia Woolf mu?
Oo, hmm, güzel soru.
Sizi biraz çalıştım hocam. <laughs>
<laughs> Şimdi Furu derim ya herhalde. Virginia Woolf yeterince şeye yaklaştı, Frida Kahlo'ya yaklaştı şey ikonu olmak konusunda, pop ikonu olmak konusunda. Yani çok önemli bir yazar. E, temsil ettiği, anlattığı şeyler, verdiği mesajlar çok çok önemli ve benim de çok severek okuduğum bir yazar. Ama Füruğ'un e, daha anlaşılmayan ve hani daha derinden bir yerden bir, bir şeyler söylemeye çalıştığını düşünüyorum. Onun için Füruğ derim.
Birmingham mı Londra mı?
Oo, tabii ki Birmingham. E, tabii ki Ankara. Demem gibi bir şey bu yani.
<laughs>
<laughs> E, bunda daha çok anı anlatmayayım isterseniz. <laughs> Ama tabii yani şöyle e, diyelim. Hani Londra'ya gitmenin en güzel tarafı Birmingham'a dönmek.
Tam bir Ankara cevabı oldu hocam.
Değil mi?
Peki hocam, biraz uzun bir soru.
<laughs>
Gençler Birliği önümüzdeki sezona teknik direktör değişikliğiyle girecek olsaydı takımın başına kim geçerdi? Mustafa Kaplan mı, Mustafa Kaplan mı?
Ay yapmayın ya.
<laughs>
Geçmesin. Özcan bizatihi geçsin. Umuyorum yani. <laughs> Niye orada öyle bir e, Mustafa Kaplan propagandasına maruz kaldım bilemedim ama e, yani umarım devam eder.
Hocam çünkü ortalama yılda üç kere geliyor herhalde. <laughs> Peki hocam, Kop tribünü mü, çarşı tribünü mü?
Çarşı. Çar, yüksel, hepimizin biliyorsunuz bir aralar yükseleni çarşıydı. <laughs>
Peki çarşı mı, Alkaralar mı?
Aa, tabii ki Alkaralar. Üzgünüm ya.
<laughs>
Böyle arkadaki bayraklarla, flamalarla değişecek bir şey değil bu. <laughs>
Behzat Ç mi, Leyla Mecnun mu? Leyla ile Mecnun mu?
Aa, gerçekten çalışmışsınız siz de. <laughs> Şimdi bir Behzat Ç'nin bir anti kahraman olma hali var. Leyla Mecnun'un da, Leyla ve Mecnun'un da o şeyi ne çok seviyorum. O absürt, yani hayat kadar absürt halini çok seviyorum. Ee, ikisi de diyorum.
<laughs> Tamam.
Seçmiyorum. Seçmeyi reddediyorum.
Böyle bir hakkımız var.
<laughs>
Ayrancı mı, Dikmen mi?
um,
<laughs>
ya şöyle, şimdi e, Ay çok zor. Bak bu burada durdum işte.
<laughs>
Burada durdum. Çünkü Dikmen benim büyüdüğüm yer.
Sayın dinleyiciler, bu South Park sessizliği, e, yayında herhangi bir aksaklık yok.
Evet.
Lütfen e, alıcılarınızla oynamayın. Yayında herhangi bir aksaklık yok. Şu anda bir South Park sessizliği yaşıyoruz. Buyurun hocam.
Şimdi e, hayat bu kadar basit değil. <laughs> Hayat e, farklı kimliklerden oluşuyor. E, Ayrancı benim bir tarafımı temsil ediyor, Dikmen bir tarafımı temsil ediyor. Buna da cevap vermiyorum.
Peki. Fatih Terim mi, Şenol Güneş mi?
Şenol Güneş. E, tabii ki yani şöyle hani e, bilmiyorum, Fatih Terim daha iyi bir teknik adam olabilir. Daha fazla başarı kazanmış olabilir. Ee, ki Şenol Güneş de bence çok başarılı bir e, teknik direktör. Ama Fatih Terim'in o yani o güç zehirlenmesini sevmiyorum. O yani futbol eşitti. O Fatih Terim şansını sevmiyorum galiba. Şans iyi bir şey hayatta ama e, keşke <laughs> keşke başka şekilde gösterse kendini diyebilirim.
<laughs> Peki hocam, tarihte bir yolculuk makinesini icat etmiş olsaydık bugün. iki bin üç iki bin dört Gençler Birliği'ni izlemek mi isterdiniz yoksa doksan dokuz ODTÜ Bahar Şenliği'ne mi dönmek isterdiniz?
Ay gerçekten vallahi şimdi bayılacağım. <laughs> Şimdi maalesef ben Gençler Birliği iki bin üç iki bin dört şeyinden uzak kaldım. Ee, ama doksan dokuzda oradaydım.
<laughs>
doksan dokuzda ODTÜ'deydim. Gittikçe benim Z kuşağı şey yapıyor. <laughs> Allah'ım neler oluyor şeklinde. Ya Bahar Şenliği'ne dönebilirdim sanıyorum. Çünkü Gençler Birliği'ni her şekilde seviyoruz biz. iki bin üç iki bin dörtteki gibi olmasa bile. Çok politik oldu ama tribündekiler affetsin.
Tahminim <laughs> Tahminimde yanılmadım.
<laughs>
Özcan Bizati mi yoksa Nobre mi?
Ya Özcan Bizati derim herhalde. Yani e, tabii çok kısa, çok kısa, az zamanda büyük işler başardı. Yani bu hayatın geneline yayılmayabilir. Yani tekrar Gençler Birliği'nin baş, şey çalıştırırsa aynı şeyler olmayabilir ama e, yani çok iyi hissettirdi taraftarı. Takımı toparladı. Hani küme düşmek düşmemekten bağımsız olarak. E, onun için e, Bizati derim. Yani Nobre e, yani evet Bizati derim. Bir de ODTÜ'lü.
Hocam teşekkür ederiz. Çok güzel bir bölüm oldu bu arada. Bu South Park sessizliğini yaşatabildiğim için de ben de çok mutluyum. Bu programdaki bu bölümün en sevdiğim özelliği e, konuklara South Park sessizliğini yaşatabiliyorsam demek ki başarılı çalışma yapmışım demek. Benim açımdan böyle yorumluyorum çünkü kendi açımdan.
Ben bence de vallahi ter bastı ya bu. <laughs> Ben de soracağım bir dakika. O zaman ben, benim de bazı sorularım.
Buyurun hocam. Peki buyurun hocam.
Düşünüyorum bir dakika.
Ali Metin Feyyaz mı? Ee, yoksa Bebeto, Romario, Mazinho.
Mehmet Metin Ali Feyyaz. Geri kalan hiçbir şey dinlememe gerek yok benim için. Çünkü ben seks-, hocam ben seksen yediliyim.
Öyle mi?
Yani gözümü açtığımda Metin Ali Feyyaz'ı görmüştüm, öyle söyleyeyim. Ya ben
Tamam peki. Zaten bunu söyleme fırsatı ver, verdim <laughs> biliyordum yani hocam.
<laughs> yani sebebini söyleyeyim. Bir de hocam şöyle bir şey var. Yani ne kadar özendiğimi söyleyeyim. Normalde benim dönemimdeki kuşaktaki çocuklar hep çift isimli falan olmaya başlamıştı yeni yeni. Tabii ben tek isimliyim. Soyadım çok uzun olduğu için zaten mantıklı olan o.
Hı, evet.
Ee, insanlara yalan atardım so-, sokakta arkadaşlarıma. Benim göbek adım Metin derdim. Öyle söyleyeyim.
Ay inanmıyorum. Aa, o, o çocuklardandır, harika.
Evet, evet.
Yok, bu cevaptan çok emindim de hani bir e, doksan dört Dünya Kupası'na bir dönüş yapalım dedim. O da e, sevdiğim bir maçtı yani.
Evet. Yani dok-
Şey, e, Bebeto'nun e, bebek sallama hareketi. <laughs>
yani şu anda dinleyiciler görmüyor ama karşılıklı olarak bebek sallama hareketi yaptık.
Bebek sallıyor.
Onu da söyleyeyim. <laughs> Hocam şimdi, e, son bölümümüze geldik. Meydan okuma bölümümüze geldik. E, bu bölümde gruba dair sıralamamızı yapacağız. En doğruya yakın, yani en gerçeğe yakın sıralamayı yapan kazanmış olacak. Ve kazanan adına da Tema Vakfı'na beş adet, e, fidan bağışlayacağız. Tabii ki önce sizden başlıyoruz.
Harika.
Sizin gruba dair sıralama tahmininiz nedir?
Birinci İngiltere, ikinci Hırvatistan, üçüncü Çekya, dördüncü İskoçya.
O zaman ben de tahminimi yapayım. Birinci Hırvatistan, ikinci İngiltere, üçüncü Çekya, dördüncü İskoçya. Yani tahminlerimizde bir tane de tek değişiklik var.
Ha, sadece evet, evet.
O zaman grup liderinin, evet, grup liderinin kim olacağına dair bakacağız bakalım.
Bir yaklaşık sonuç.
Meydan okumayı kim kazanacak?
Bakacağız. Evet, bakacağız.
Hocam gerçekten çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli bir program oldu. Dinleyiciler de muhtemelen ona ge- dinleyiciler de geçecektir. Bizim ne kadar, biz en azından klasik bir klişeyi de gerçekleştirmiş olalım. Biz bu programı çekerken çok eğlendik. Umarım dinleyiciler de çok eğlenir.
Çok keyifli bir çalışma oldu. <laughs> Albüm çalışması gibi. Ee, yok ya, ben de çok eğlendim gerçekten. Yani e, hani hem futbol hem e, tarih hem hayat çok yani çok güzel. Çok teşekkür ederim. E, formatı da çok beğendim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
E, buradan yetkililere sesleniyorum. <laughs> Bu formatı takip edin.
<laughs>
Şey.
Evet, Podcaster App Spor Podcast'ı dinleyicileri, bir yakın markajın daha sonuna geldik. Bugün İngiliz aksanıyla bizleri kendine hayran bırakan Başak Alpan hocamızla beraberdik.
See you mate diyorsun.
Ee, <laughs> Kendimizin İngilizcesini sorguladık. Ne kadar İngilizce bilgi, bildiğimize dair kafamızda soru işaretleri oluştu.
Ay estağfurullah.
Ee, Başak Alpan hocamızla beraber Euro iki bin yirmi D grubunu yakın markaja aldık. Sevgiyle, dayanışmayla ve sporla kalın. Hoşça kalın.